Hoş geldiniz. Sefalar geldi getirdiniz. Biliyorsunuz videonun başlığından da anlaşılacağı gibi Devlet Bahçeli'den artık bir af konusunda beklentilerimiz var. İnşallah onlar da güzel bir şekilde bir af gündeme gelerekten Devlet Bahçeli bir açılım yaparaktan bizleri mutlu edecektir. Çünkü siyasette her zaman dediğimiz gibi yön veren, siyaseti yönlendiren her zaman Devlet Bahçeli olmuştur. Umarım bizimle ilgili de artık güzel somut adımlar atar. Daha eskiden önceleri olduğu gibi yine pek çok infaz düzenlemesinde Devlet Bahçeli bu konuda öncülük yapmıştı ve infaz düzenlemelerinde 1/2'lere, diğer pek çok indirimlerde Devlet Bahçeli'nin gerçekten yani çıkışlarıyla, konuşmalarıyla ve yani söylemleriyle de pek çok infaz düzenlemesinde cezaevlerinin boşalmasını, mahkumların da dışarı çıkmasını sağlayacak infaz düzenlemeleri olmuştu. Ve şimdi artık Devlet Bahçeli'den beklenen yine kendisine yakışır bir şekilde bir genel af çıkışının son zamanlarda artık hızlı bir şekilde ümit edilerekten gelmeye başlandı arkadaşlar. Artık Devlet Bahçeli'nin ne zaman genel afla ilgili veyahut da ki cezaevlerdeki doluluklarla ilgili, cezaevindeki mahkumları dışarı çıkarmakla ilgili ne zaman bir konuşma yapacağı veyahut da ne zaman böyle bir siyaset adım atacağı beklenir hale geldi son zamanlarda. Şimdi bu pek çok kesim tarafından artık dillenmeye, konuşulmaya ve kabul edilmeye de başlandı. Ama artık önümüzde biliyorsunuz siyasette her şey her an her şey değişebilir ama bir son zamanlarda yani bir 15 2 hafta sürecek bir bütçe maratonu başlayacak yoğun bir şekilde kavgalı gibi şekilde bir mecliste devam edecek arkadaşlar. Ama onun dışında yani yeni yıldan sonra yani 2025'te bizim dediğimiz gibi 2025 tüm mahkum ve mahkum yakınlarının umutla beklediği, senelerdir beklediği büyük bir genel af olabilir veyahut da genel afa yakın bir kısmı bir takım gelince bakalım duruma göre onlara göre değerlendirilmesi beklenen bir düzenleme inşallah 2025 yılında artık gelecektir. Çünkü pek çok mahkum artık bunu sabırsızla bekler hale geldi ve bu da yani Milliyetçi Hareket Partisi tarafından ve onların oluşturduğu topluluklarda bunlar konuşulmaya, dillendirilmeye başladı. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni besleyen alttaki bir takım kişiler de onlara artık baskılar yaparak da bir an önce cezaevleriyle ilgili bir takım çalışmaların olmasını, adli mahkumlarla ilgili bir takım çalışmaların olması yönünde baskılar olduğu da söyleniyor. İnşallah güzel haberler de yakın zamanda alacağız. Bekleyelim, görelim. Artık son viraja döndük arkadaşlar. 2025 yılı yine diyorum bizim yılımız olacak. 2026 yılında yani artık bir seçim zamanı değil. Yani bir seçim yatırımı olmayacak bu infaz düzenlemesi.
Yakın zamanda yeni yıldan sonra ilk zamanlarda, ilk haftalarda Devlet Bahçeli çıkıp hadi arkadaşlar bir cezaevlerini boşaltalım veyahut da bir af verelim, her şey sıfırdan başlayalım, birbirimizi kucaklayalım deyip yani bir gün konuşma yaparsa hiç şaşmamak gerekiyor. Çünkü 2025 yılında herhangi bir erken seçim dahi düşünülmüyor ve konuşulmuyor arkadaşlar. Şu anki iktidar bile 2026 yılında erken seçimle yeşil ışık yakıyor. Muhalefet Partisi de aynı şekilde şu an biraz daha ekonomi gidişatına göre yani her şeyi seçim olsa biz kazanırız diyor. Fakat Suriye'deki olumlu haberler gelirse ve oradan gelen ilerlemeler, savaş konusunda ilerlemeler şu anki iktidardaki partilerin lehine olur ve bunu kullanaraktan da hadi 2026 yılında erken seçime gidiyoruz diyebilirler. Çünkü bu arkadaki rüzgarı kendilerinin arkasına alması gerekiyor. Yoksa iktidarın şu an kazanması baktığımız zaman kime sorarsanız sorun zor gibi görülüyor. Yani herkes diyor ki ne biz verdik vermeyiz, biz verdik vermeyiz diyorlar. Çünkü ekonomi gerçekten sıkıntılı, insanları zor durumlara sokan bir durum konusu. Bu yüzden şu an seçim olsa kazanırlar mı bilmiyorum ama biraz zorlanacakları kesin. Herkes tarafından biliniyor. Bu yüzden 2025 yılını bir mahkumlara veyahut da pek çok konuda işçilere, emeklilere yine bu EYT gibi bazı konularda yaparaktan onların gönüllerini de alaraktan arkadaşlar destek bekleyerekten 2025 yılında mahkumların yılı olaraktan görülüyor. Pek çok söylenti, pek çok konuşmadan artık çok az kaldığını, buna AK Partilerin bile son zamanda da sıcak baktığı gündemde konuşuluyor. Çünkü yani af değil de bir infaz düzenlemeleri yapalım. Hadi insanları işte pek çok konuda iyi halleri dışarı bırakalım. 5 yıl indirim vermemiştik verelim. Mükerrer suçları bir defaya mahsus indirelim gibi. İşte çek ve senetlere bekleyen binlerce insanlar var. Bunları açıktan çıkaralım. Çünkü gerçekten önceden arkadaşlar bak ciddi ciddi söylüyorum. Kapalı cezaevleri doluydu. Yani her zaman diyorlar işte 20 kişilik yerde 40 kişi 50 kişi yatıyor cezaevinde. Uyuz salgın hastalıkları var. Yemekler yetersiz kalıyor. Ya kalabalık oldukça yemek miktarındaki kişi başına düşen miktarın azaldığı, sağlık sorunlarının çoğaldığı pek çok konuşuluyordu. Ama açık cezaevinde hiç bu kadar doluluk olmamıştı. Son zamanlarda açık cezaevindeki doluluk oranları da konuşulmaya başlandı. Nasıl kapalı cezaevinde 20 kişilik yerde 50 kişi kalıyorsa arkadaşlar, şu an konuşulan konuda açık cezaevlerinde 100 kişilik yerde 300 kişi kalıyor, 200 kişi kalıyor. Yani hemen hemen aynı kapalıdaki oranda dolmuş durumda. Çünkü ne yaptılar arkadaşlar? Bu önceden artı bir vardı. Yani Kapalı cezaevinden bir sene erken açık cezaevine geçilmesiyle bir infaz düzenlemesi yapmışlardı. Çünkü ne olmuştu arkadaşlar? Kapalı cezaevleri dolmuştu. Biraz olsun kapalı cezaevlerini sayılarını azaltmak için bir sene erkenden açık cezaevine göndermeye başlamışlardı. Fakat bu da kapalı cezaevlerinin sayısını her gün yine oranları fazla olduğu için arkadaşlar bu sefer ne yaptılar? Artı 3'ü getirdiler. Yani insanlar kapalı cezaevinde 3 sene erken açık cezaevine çıkmaya başlamışlardı ki kapalı cezaevindeki oranı azaltarak biraz olsun yükü açık cezaevlerine göndermekti. Fakat bu korona olayından sonra bomboş olan açık cezaevleri kapasitesinin onda biri doluydu. Ama şu an kapasitesinin 2 katı 3 katı gibi miktarda da arkadaşlar doluluk oranı fazla. Bu yüzden artık buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Nasıl artı 1 yapmışlardı? Biraz daha çıtayı yükseltip artı 3 yapmışlardı. Şimdi artı 10 daha yapsa peki bu kapalıdaki insanların açık cezaevine alması gerekiyor. Ama açık cezaevleri dolu. Atıyorum orada 10 kişi atması gereken 30 kişi olmuşlar. Kapalı cezaeviyle yarışır hale gelmişler. Bunun güzel bir şekilde düzenlemesi gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor arkadaşlar bunun için? Lütfen videolarımızı izliyorsanız çıkış yapmayın. 2-3 dakika bekleyelim, keşfete düşelim. Herkes sesimizi duysun arkadaşlar. Bunun için açık cezaevlerini, kapalı cezaevlerini boşaltmak için yani çok yakın zamanda müjdeleri, haberleri göreceksiniz. Buna tüm samimiyetimle, tüm gelen bilgilere göre sizlere söylüyorum. Biraz daha bekleyin, sabredin. Gerçekten çok güzel şekilde indirimler, aflar gelmek zorunda. Cezaevleri kapalısı da dolu, açığı da dolu. Ve artık son aşamalara gelindi. Düzenlemeler yapılıyor. Ne düzenlemeler arkadaşlar? Uzlaşmanın kapsamının genişlemesi var. Uzlaşmanın kapsamı genişlerse 108. maddeden pek çok binlerce insan var. Pek çok konular var ama bu uyuşturucuya vurmuyor. Cinayete 158 vurmuyor. Ne yapmış oluyor? Uzlaşmanın kapsamı genişlediği zaman hırsızlar, dolandırıcılar veyahut da çek ve senettekiler bunlardan faydalanıyor arkadaşlar. Ne olmuş oluyor? Cezaevlerinin bir miktar azalmış oluyor. Bunlar içinde mükerrer suçlar da bazıları bunların içine giriyor. Bu yeterli mi? Değil. Onun için ne yapmak gerekiyor? Mükerrer suçları 4'lü 3'ü çekmek gerekiyor. Ve ondan sonra şunu demeleri gerekiyor. İyi halli mahkumları biz onları işte yeni düzenlediğimiz denetimli serbestliğe göre denetime göndereceğiz dedikleri zaman bunun içerisinde arkadaşlar cezaevinin büyük miktarını bulunduran uyuşturucu suçları, Bunları da kapsıyor. Bunları söyleyeyim. Yani uyuşturucunun iyi halde mahkumlara içiciler ve satıcılar dahil bunlara kapsayacak. Yani 5 yıl indirim verilebilir. Hakkaniyetlik olsun diye. 31 Temmuz ibaresi bu yeni infaz düzenlemesiyle ortadan kalkacaktır. Pek çok konuda arkadaşlar güzel konular gündeme geliyor. Bunlar bizim için mi? Tabii ki hayır. Neden hayır? Herkes diyor ki işte abi her zaman cezaevleri yapılıyor. Veyahut da işte bazı cezaevlerinde görüntülü konuşmalar yok. İşte şuradaki cezaevinde pek çok görüntülü konuşuluyor. Biz haftada bir defa 10 dakika konuşuyoruz gibi. İşte arkadaşlar yeni cezaevleri yapılsın. Eskileri kaldırılsın. Biz bunun istiyoruz zaten. Zaten bir ülkenin durumuna baktığın zaman oradaki cezaevi sayısına baktığınız zaman ülkenin ekonomik durumu, gelişimi, eğitimi bütün hepsi orada yansır arkadaşlar. Ne kadar cezaevi çoksa o ülkedeki eğitim, gelir durumu düşük olduğu anlaşılır. Bunu herkes biliyordur. Ama maalesef verecekler arkadaşlar. Vermezler demeyelim. Verecekler. Çünkü cezaevlerinin doluluk oranı artık son safhalarda. İnsanlar atacak yer bulamıyorlar. Gerçekten Avrupa insanları haklarına da aykırı şekilde devam ediliyor. Bunun böyle bir gidişatı kalmadı. Türkiye'de baktığımız zaman genç nüfusun hemen hemen çoğu cezaevinde. Hemen hemen her evde olmasa bile iki evde bir kişiye sorduğun zaman ailede bulunan illa bir tanesinin sicili bozuk veyahut da sıkıntılı zamanlar var. Cezaevinde yattıkları zaman çıkınca ceza bitiyor mu? Bitmiyor. Neden? Sabıkalı olduğu için bir sürü sıkıntılarla karşılaşıyorlar. Hele hele biri kendisine komplo kurup, tuzak kurup mahkemeye verirse savcı direkt baktığı zaman aa bunun sabıkası varmış, gerçekten yapmıştır deyip durumlar oluyor. Şuna inanın, Abdullah Öcalan'ı çıkaramazlar arkadaşlar kolay kolay. Bunu yapmaları için yıllardır bekleyen kader mahkumları var. Biliyorsunuz adil yargılanmadan ceza alan insanlar var. Öncelikle bu kişilerin çıkması gerekiyor arkadaşlar. Bizim cezaevinde yatan mahkumların bir tanesi dahi kalmadıktan sonra kendisini de çıkarabilirler. Bizi ilgilendiren durum yok. Bu kadar kişi içeride yatarken o şahsın dışarı çıkması yanlış. Benim görüşüm bu. Sorularınız var mı arkadaşlar? Sorularınızı alabiliriz. Dediğimiz gibi güzel çalışmalar var. Artık Devlet Bahçeli'nin güzel bir şekilde konuşma yaparaktan bir af konusunu gündeme getirip bombayı patlatmasını ve bu şekilde hızlı bir şekilde ilerlemesini istiyoruz. Tabii bunu şimdi yapması yerinde mi? Şimdi yaparsa yerinde değil. Neden? Bütçe konuşmaları var arkadaşlar. Yani bu yıl artık bir infaz düzenlemesi 2024 yılında veyahut da bir genel af konusunu beklemeyiniz. Bunun için 2025 yılını bekleyeceğiz.
Meclis yılbaşı tatilinden sonra açıldığı zaman bu af konusu Devlet Bahçeli tarafından konuşulur ve bomba bir haber olarak atılırsa ve bunu da arkadaşlar yani pek çok siyasetçi destekleyecektir ve ondan sonra arkadaşlar bizim beklediğimiz sonunda gerçekleşecek arkadaşlar. Başta af çıktı mı arkadaşlar? Af mecbur çıkacak. Af artık kaçınılmaz oldu. Düşünün bir yani minibüs dolmuşunuz var. Bu minibüs atıyorum 10 kişilik 10 tane koltuk var. Siz 10 koltuğu müşterileri aldınız. Ayakta da diğer 10 kişi gitmesi gerekiyor. 10 kişi daha aldınız. Hadi bir 10 kişi daha aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Artık içeri 30 kişi doldu. Artık bir kişinin adım atacağı bile kalmadı. Ne yapmanız gerekiyor? Kapıyı açıp müşterileri indikten sonra diğer müşterileri almanız gerekiyor. Bunu yapmanız gerekiyor. Onun için cezaevlerinin artık boşalması gerekiyor. Bu da bir takım olaylardan olur arkadaşlar. Durum bu. Destek verip takip ettiğiniz için, bizleri destekleyip moral verdiğiniz için, moral bulduğunuz için ne mutlu bizlere. Lütfen videoları beğenmeden geçmeyelim. Değerli yorumlarınızı yaparsanız sevinirim. Sıkıntılarınızı, dertlerinizi yazın ki herkes görsün ne kadar sorunlar var. Bunları yapalım arkadaşlar. Yine Instagram hesabımı da takip ederseniz Kahraman İlker YT. Oradan da bizlere ulaşarak sohbet eşliğinde devam edebilirsiniz. Yine baktığımız zaman arkadaşlar katıl butonuna dahil olursanız oradan da bizlere ulaşabilirsiniz.
Boş boş konuşuyorsun diyor.
Yani bazı şimdi arkadaşlar bazı kişiler ya gereksiz konuşmalar yapan arkadaşlarımız illaki oluyor. Neden? Çekemedikleri için. Biz hasta halimizde bile bakın iğnelerimiz var, haplarımız var, ilaçlarımız var. Bunları konuşup geldiğimiz halde bile sizlerin sesiniz olmaya çalışıyorsak buradan Mehmet arkadaşıma sesleniyorum. Terbiyesiz, ahlak yoksun arkadaşım. O kadar şerefin varsa ulaşırsın bana, görüşürsün. Allah inşallah, bak bunu canı gönülden söylüyorum. Allah inşallah seni de oraya düşürür ve oradakilerin acısını daha fazlasını yaşarsın. Ondan sonra ne kadar böyle işte af konusu gündeme gelsin, af konusu çıksın, benim gibi video yapanlar veyahut da gerçekten siyasette af konusunu destekleyen kişiler olduğu kişilere muhtaç kalırsın. O zaman anlarsın dışarıdaki ailelerin ne kadar mağdur olduğunu, neler yaşadıklarını bilmen için. Şimdi çıkıp diyeceksin ya ben girdim cezaevine veyahut da yaşadım veyahut da bir işte mahkum eşiyim, yakınımı diyebilirsin.
Bence olmamışsın. İnşallah oraya girdiğin zaman da buradaki insanların yaşadığını, ufacık bir zerre kadar da yerden umut beslediklerini, onları mutlu edecek pek çok konunun peşinde koştuklarını, geceleri ağladıklarını, aç kaldıklarını bilemezsin. Ben burada hasta halimde burnumu da çekerim. Hasta halimde kıvranarak da dururum da. Allah inşallah seni onlardan, buradaki insanlardan daha beter eder ki, yaşadıklarımızdan seni daha beter eder ki, o zaman çıkıp da Allah'tan böyle Allah'ım bir an önce çıkarım diyerekten yalvarırsın, tövbe edersin. Tek dileğim, ben insanlara kolay kolay beddua etmem. Ettiğim zaman da bedduam tutar. Allah seni buradakilerin hepsinden beter etsin kardeşim. Tamam. O zaman anlarsın. Beni sevmene veyahut da beni sevmenize kimseye de ihtiyacım yok arkadaşlar. Zaten insanlar herkes, her dünyadaki bütün insanlar menfaat ilişkisinden kurulu birer işlemdir. Herkes menfaate göre kuruludur. Neden? En samimi arkadaşınızla çıkarınız varsa, en samimi arkadaşınızla anlaşabiliyorsanız, dertleşip onunla güzel konular yapabiliyorsanız zaten o sizin en samimi arkadaşınızdır. Neden? Birbirinize uyduğunuz için. Burada yine çıkar ilişkisi var. Komşundan kötü olduğun zaman, senin hakkında konuşuyorsa, kötü konuşuyorsa, çıkar ilişkin bitmişse ondan konuşmazsın. Bütün düzen, bütün dünya menfaat ve çıkar üzerinedir. Beni bir günde 50 defa arayan insanlar var. İşi bittiği zaman bir defa dahi aramıyorlar. Her şeyi görüyoruz. Bazı avukatlara kızıyoruz diyoruz ya. İşte kardeşim adamın parasını almışsın, niye işini yapmıyorsun? Veyahut da bazı avukatlar bu kadar para size verdi, neden gidip ona ihsan etmiyorsunuz dediğimiz zaman bazı kişileri de anlamak gerekiyormuş. Biz burada mahkumların, mahkum yakınlarının sesi olmaya çalışıyoruz. Bu burada herkese işte af gelsin diyerekten konuşuyoruz, arıyoruz. Her tarafa ulaşmaya çalışıyoruz. Neden bunu yapıyoruz? İçerideki insanlara ikinci bir şans verilsin. Daha doğrusu mahkumlardan değil, mahkum aileler için biz bunları yapıyoruz. Yani mahkum ailesi, karısı, çoluğu çocuğu perişan olsun diye yapmıyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Onların o sıkıntıları giderilsin diye yapıyoruz. Ha, ikinci bir şans verirsin, gelsin ailesine sahip çıksın. Sahip çıkmıyorsa zaten defolup gitsin, gebersin, zindanda çürüsün. Hiç umurumuzda değil. Bunu da ciddi ciddi söylüyoruz. İnsana ikinci bir şansı verirsin. Olur.
Yılbaşına kadar arkadaşlar hiçbir herhangi bir çalışma, düzenek beklemeyiniz. İkinci bir şans inşallah bizlere 2025 yılında verecek. Bu açıklamayı da Devlet Bahçeli tarafından duyarsınız yakın zamanda. Oradan da inşallah güzel haberler gelir. İşte filanca bir zamanda söylemişti dersiniz. Ben yavaş yavaş zaten YouTube videolarına bırakmayı da düşünüyorum. Zaten yani keşke af şimdi gelse de bir daha böyle videolar yapmasak. Biz yorgun halimizden, hasta halimizden gelmişsek buraya. Neyse ya, bu Allah biliyor bazı şeyleri. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. O insanın kalbi zaten neyse veyahut da içindeki düşünce, beynindeki düşünce neyse ona göre Allah veriyor zaten. Hasetlik iyi bir şey değildir. Ben istiyorum ki ben 10 kazanıyorsam çevremdeki insanlar, bütün insanlar 1000 kazansın ki en azından bana zararları olmasın. Komşum ben 1000 kazanırken 10 milyon kazansın ki gelip benden para istemesin, gelip benim kapımı derdinden dolayı çalmasın. En azından bana zarar olmaz. Belki ben düştüğüm zaman giderim, bir faydası olur. Biz hep bu duayı ettik. Allah bana 10 versin. Ben Allah'a her zaman şu duamı ediyorum. Allah'ım dişi ve erkek olan şeytanın şerrinden, insanın şerrinden, cinlerin şerrinden, tüm canlı ve cansız olan varlıkların şerrinden sen beni, karımı, oğlumu, kızımı koru. Hakkımızda kötü şeyler düşünenlerin iyi şeyler düşünmesini nasip et. Ama hala kötü şeyler düşünüyorsa onlara öyle şeyler, belalar ver ki bizi unutup gitsinler. İnşallah Allah da onlara iyi yolu buldurur diye dua ediyoruz. Gönlümden geçenleri, ettiğim duaları hepsini hayırlı bir şekilde çevirerekten kabul et diyoruz. Amin diyerekten herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu duayı ezberleyin. Her gün yapsanız düşmezsiniz. Allah kincilerden, fesatlıklardan uzak kalmış olursunuz. Herkesin tekrar diyorum kalbine ve gönlüne göre versin.